İkiniz de telefonla çok dalmışsınız telefona. Konuşarak geliyorsunuz. Selçuk sen içine konuşuyorsun arkadaşım, sen bize konuşuyorsun. Ee, geliyorsunuz ikiniz de aynı sandalyeye oturuyorsunuz. Arka arkaya dönüp sonra da aniden ayağa kalkıp kavga ediyorsunuz. Üç, iki, bir gel.
Bu beni döver ya.
Hadi. Evet. Konuş arkadaşım.
Senden çok hoşlanıyorum.
Ya telefonla konuş.
Onu senden çok...
Hayır, kulağını kulağına sok, ağzını ağzına sok.
Şimdi bunun büyük olması problem yarattı bende de o yüzden. Evet.
Arkadaşım ya.
Evet. Alo?
Sen öyle bir tipsin.
Alo?
Arkan dönük geliyorsun Selçuk.
Ha.
Ağzını oynat ağzını. He, arkadaşım sen konuş. Kimle konuşuyorsun?
Kimle konuşuyorsun?
Hayır, sen kimle konuşuyorsun?
Sen kimle konuşuyorsun?
Sen ulan!
Sen lan! Çekim yapıyorsunuz. İzin aldınız mı çekim yapmak için? Ben mahallenin muhtarı mıyım?
Sen malsın. Sen konuşuyorsun.
Kimle konuşuyorum?
Ne bileyim işte onu uydur.
Alo?
Evet, kimmiş?
Merhaba. İnternetten sipariş veriyorum şu an.
Arkadaşım ne siparişi?
Bir dakika bekler misiniz?
Arkadaşım bir gün o kırbaçlarla kırbaçlayacağım seni.
Huu!
Yapma.
Siz anladınız, bunlar anlamadı siparişi. Alo?
Hayır, şeyle konuş. Bakkaldan konuş. Ee, şey iste bakkaldan. Ne iste bakkaldan? Şey, e, masa örtüsü iste bakkaldan.
Bakkaldan.
Evet. Nereden istenir masa örtüsü salak?
Değil mi? Do yani. <laughs>
Evet. Konuşarak arka arka geliyorsun ama çok neşeli istiyorsun.
Ya bana çok şey lazım, masa örtüsü lazım ya.
Yapma ya, ne yapacağım masa örtüsünü?
Ne yapacağım? Var mı kafanızda bir şey?
Ben bakkalım şu an, sen değilim.
Ben bakalım şu an, ne bileyim ben.
Ben bakkalım.
Ben bakalım lan.
Ulan bağıran salak bakkal.
Lan ben bakalım, kapat şu telefonu. Biri arayacaksa beni arasın. Telefon yanlış.
Arkadaşım.
Bu telefon yanlış anlama.
Yapma. Yapma şunu. Bak ben bakkalım. Sen masa örtüsü isteyensin. Sen sen olarak bana cevap ver. Bakkaldan hiç masa örtüsü istemedin mi? İstediğinde ne yaparsan onu yap.
Nasıl atladım bu siparişi ya? Bakkaldan alınmaz ki o ama.
Ney?
Nereden al? Tuhafiyeciden mi al?
Masa örtücüsü dükkanı mı var? Bakkaldan alınır. Evet.
Sizi Milli Eğitim niye reddetti?
Geri geri gel, geri geri gel. İkiniz aynı anda oturuyorsunuz. Evet, güzel hareket. Konuş, konuş. Masa örtüsü. Ne yapacaksın masa örtüsünü?
Ya şimdi çok acil lazım bana. Bu akşam bir kız isteme olayı var.
Ha?
İşte o onunla lazım. Detayları mı anlatayım?
Ne yapacağım? Masa örtüsü mü vereceğim babasına? Ne yapacaksın? Olay ne?
Masa örtüsü masaya sermek için değil mi?
Ha.
Demek ki masada örtü yok. Ondan mütevellit istiyor. Sen daha ne kadar detay istiyorsun?
Hayır, masa dikine mi, enine mi?
Kapat, Allah belanı versin seni. Kapat, kapat.
Tam konuşurken telefonla geri geri gelip oturursunuz. Oturursunuz aynı anda. Aynı anda ot- Ya Selçuk bakmadan otur. Evet. Arkadaşım.
Ha.
Oturdu.
Evet.
A- aynı anda oturacaksınız.
Aynı anda hazır.
Evet. Yüzde ellisi senin, yüzde ellisi. Yüzde elli senin yanak düşecek, yüzde elli senin yanak.
O mümkün değil. Çünkü benim Brezilya olduğu için biraz çıkık. Ama dengeleriz onu, arada dengeleriz.
Üç, iki, bir. Evet. Ya yallah otururlar.
Hadi bakalım.
O aa, olmadı ya.
Olmadı, olmadı.
Bak.
Ver örtüyü geri veriyorum.
Hayır. Ya tam bak öyle bir ortalayın ki birbirinizi.
Ha.
Ha, çatallar birbirine değdiğinde şey orada.
Örtü, çatallar. Nasıl bir akşam yemeği bizi bekliyor çok merak ediyorum.
Evet, oturup sonra birbirinizle kavga edeceksiniz.
Hazır.
Üç, iki, bir, değdir. Hop kalk.
Arkadaşım buraya önce ben geldim ya.
Bir dakika, telefonu kapıyorum.
Hayır.
O ne?
Şarjı da bitiyor da.
E senin yüreğin soğudu. Gel buraya. Nasıl kavga edeceksin?
Merhaba, ne istedin?
Benim. Ben geldim önce.
Şimdi hepimizin.
Arkadaşım. Arkadaşım. Çevir, çevir.
Yaratıcı olma...
Evet. Vazgeçtim. Selçuk'u alkışlarla gönder yerine.
Sağ ol kardeşim. Ha, sağ ol. Çok, çok.
Tamam, Selçuk gitmiş, oturuyorsun, arkasından söyleniyorsun. Ulan oturuyorduk tam falan, evet.
Ama oturuyorduk, dünya tatlısı çocuk geldi ya.
Hayır hayır, sinirli olarak.
Sinirli bir çocuk geldi ama yine de hoşuma gitti.
Sen sinirlisin.
He?
Sen sinirlisin.
Ben sinirliyim.
Çok sinirlisin.
Allah kahretsin.
Kendi kendine söyleniyorsun.
Bir de asla Selçuk'la aynı yere oturmayacağım.
Çok sinirli, söylen.
Yazıklar olsun. Oraya oturacağım şuraya, sanki babasının malı gibi oturuyor ya. Olacak şey değil.
Tam o sırada Sarp gelir. Sarp gel.
Ha işte buyur. Bir tam olaylar fer- refaha erecek.
Sarp, seni, e, senin baban bunun asker arkadaşı, seni ona göndermiş, tamam mı?
Tamam.
Gel sor, sen sen misin? İsmiyle sor.
Sen sen misin? İsmiyle soruyorum sana.
Sen Fırat'ın oğlusun değil mi?
<laughs> Arkadaşım.
Sorudan anladım.
Arkadaşım yapma.
Ne?
Şey de ki sen benim babamın asker arkadaşı mısın, öyle sor.
Sen benim babamın asker arkadaşı mısın?
Evet, ikimiz yaptık askerlik sadece. O ve ben. Hemen tanıdım. Ne bileyim ben, altı yüz elli bin kişi var.
Arkadaşım hangisi?
Senin bab...
Sen kimin olsun? Yüzüne bakınca anla. Şey kaşını gözünü oynat anlasın. Baban da öyle yaparmış.
Sen kimin oğlusun yavrum? Ben nereden bileyim sen kimin oğlu?
Hemen tanı.
Hemen tanıdım. Peki babanın şarap çanağı kristal...
Arkadaş.
Kristal oradan tanıyacağım belki. Belki öyle bir teşviki mesaimiz var adam.
Arkadaşım. Ya tamam, baban şey de yapıyormuş. Dizden kırıp e, şey e, iç çamaşırını gevşetiyormuş.
Bu iğrenç hikaye daha nereye gidecek? Ben
Ulan babanın yaptığı bir şey yap, senin ve babanın sadece özel olan.
Tamam, o sizin dediğiniz yer.
Arkadaşım tanısana.
böyle birini tanımak istemiyorum.
Arkadaşım. Hemen zıpla ayağa lan.
Ben böyle bir arkadaşlığı babasıyla içtimaya kalkmış olamam yani.
Arkadaşın yap. Lütfen zıpla ayağa lan. Sen Turgut'un oğlu musun?
Lan! İnanamıyorum, sen Turgut'un oğlu musun?
Evet.
Hiç alakanız yok ya.
Arkadaşım.
Demek anneye çekmiş olabilir. Anneye çekmiş.
Ya sen Turgut'un oğlu musun dediğinde bir daha yap.
Lan! Sen Turgut'un oğlusun. Evet mi demek bu? Anlamadım.
Evet.
Ya inanılmaz gibi yavrum sen ne kadar büyümüşsün ya.
Sarıl oğlana. Oğlanı yokla.
Aha.
Hayır öyle değil. Ya sarılıp sırtına böyle vurursun ya.
Vay maşallah sana ya. Ya ne kadar büyümüşsün sen. Ben seni gördüğümde daha görmemiştim, yoktun sen. Ondan çıkaramadım çünkü bir an, çünkü görsem hatırlarım. Dedim ki gözü falan ha büyümüş şey. Çünkü görmedim ben daha. Çünkü daha o zamanlar baban, senin baban kim yavrum?
Turgut.
İnanılır gibi değil ya. Turgut hiç tanımıyorum.
Sarp sen babana demiş ki bu. Oğlanı bana gönder, eti benim kemiği de benim. Söyle.
Babam dedi ki gönder onu. Gö- sen git dedi. De ki sonra eti benim, kemiği de benim. Niye o zaman geldim ki?
O zaman değil mi? Bana ne kaldı? Sen babana de ki çok lüzumsuz olmuş de selam söyle benden.
Evet.
Hayır hayır ya. Babam benim her şeyimle sana verdi de.
Oh. Baba, babam beni her şeyimle sana verdi.
Ya ne sen canım benim ya Turgut ya benim ne kadar ya ne günlerimiz geçti onunla şeyde Temeltepe'de oğlak çevirdik. Temel Sivas Temeltepe. O zaman eksi yirmi yedi.
kırk iki.
Oğlan niye çevirdiniz?
kırk iki mi? Efendim?
Niye çevirdiniz oğlan?
Yanlış yöne gidiyordu, çevirdik oğlağı hayvan. <laughs> Hayvan şimdi boşu boşuna yanlış yöne mi gitsin?
Arkadaşım ya.
Ters yöne gidiyor çünkü.
Bak bak ben başlatayım hikayeyi, sen tamamla. Bir gün koğuşta oturuyoruz.
Bir gün koğuşta oturuyoruz, Rus kızlar falan geldi hep.
Arkadaşım!
Yazlık askeriye burası.
Ya yapma ne olur ya. Tamam şey de ki beni sen benim yanımdasın bundan sonra. Sor çocuğa.
Sen benim yanımdasın bundan sonra. Beraber inanılmaz işlere imza atacağız. İlk başta ne yapacağız?
Sen adi bir soyguncusun.
Tarsus'a kaçacağız. Efendim?
Sen adi bir soyguncusun.
Sen abinle,
Sen adi bir soyguncusun.
sen adi bir soyguncusun.
Allah da beni kahretsin.
Hayırlısı.
Hayır hayır o değil. Sen adi bir soyguncusun.
Sen, sen adi bir soyguncusun.
Hayır sen sen saçlı.
Ha sen saçlı.
Saçlı!
Ama yine de çekicisin. Olsun.
Arkadaşım sen adi bir soyguncusun.
Ben olur ha.
Evet ve diyorsun ki bu akşam nereye giriyoruz? <laughs>
<laughs> Madem baban seni bana emanet etti, sana mesleğimle ilgili bütün detayları öğreteceğim. Bu mesleğin en iyisi olman için elimde... Sende de mi aynı sıkıntı var?
Tamam almışsın çocuğu eve girmeye gidiyorsun. Hayır hayır öyle alma çocuğu ya. İndir şunu ya. Sarp mısın?
Galiba biraz...